Ali Cengiz, Halikarnas balıkçısının ilk arkadaşlarından biridir. Eski Bodrum'da yok denecek kadar az olan iş hayatındaki tek tüccardır neredeyse. Sünger ticareti yapan ve çok sevilen dürüst bir iş adamıdır.
Hazır cevap, başarılı iş adamı ama müsaade ettiğin oranda başarılı olmuş. Ve böyle bir atmosferde gelişmiş bir iş adamıyla, yani Ali Cengiz'le çok zeki, başka açılardan birikimi olan bir insan, yani Cevat Şakir, bir araya geldiklerinden, bu iletişimden hoş şeyler çıktı.
Bir gün radyoda Atatürk'ün şapka inkılabını yaptığını duydum. Çok keyiflendim. Karşıdaki Kos adasına devamlı gidip gelen Kunel Ali Barcelona şapka getirtti. Aynı gün akşam şapka geldi. Bodrum'da dolaşmaya başladım. Belki de Atatürk'ten sonra ikinci şapkayı ben giydirdim. Cevat Şakir beni görünce hoşuna gitti. Beni hemen oracı oturttu. Bir karton kolinin üstüne sandal boyalarından resmimi yaptı. Tablo halinde evimde hala durtturur.
Aynı zamanda ressam Cevat Şakir. Tüyleri diken diken oluyor. Otur diyor bir kontrplak üzerine. Onun resmini yapıyor. Ben olsam, devrimlerle ilgili pul basacak olsam, P T T ile ilgili bir insan olsam, en pahalı pulun üstüne bu resmi basarım. Bu resim var şimdi piyasada.